Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İlk önce sizlere etkinliğimden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz bana iyi gelen size de iyi gelsin diyorum ve mutlaka kaçırmayın diyorum. Anne babalara 1. sınıfa giden çocuğunuz varsa 1, 2, 3 değişmiyor. Ödev yaptıramıyorum, zorla yaptırıyorum, zorla bile yaptıramıyorum diyorsanız mutlaka dinleyin. Ve bugün kanalıma gelen arkadaşlarımın isimlerini de paylaşacağım. Mutlaka dinleyin ve magnolia tatlısı yapıyoruz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. İlk önce magnolia tatlısının tarifini verelim. 1 litre süt kullanıyoruz. 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 yumurta sarısı, 1 su bardağından az şeker, 1 paket vanilya, 1 paket krema, 1,5 paket bisküvi ve çilek kullanıyoruz. Çilek sevmiyorsak muz da kullanabilirsiniz. Bana iyi gelen size de iyi gelsin dediğim, biliyorsunuz 1. sınıf ödev yaptıramıyorum, zorla yaptırıyorum diyorsanız mutlaka kaçırmayın, dinleyin az sonra. Evet, muhallebimizin yapımına geçelim. Krema ve vanilya hariç muhallebi malzemelerini bir tencereye alalım ve kaynayana kadar pişirelim. Kaynayınca vanilyayı ilave edelim. 5 dakika soğumaya bırakalım ve kremasını ekleyip mikserle güzelce çırpalım. Bisküvileri blenderla ufalayalım. Etkinliğimi kaçırmayın derim. 1. sınıf velisiyseniz, yaptıramıyorum, zorla bile yaptıramıyorum ödevlerini diyorsanız bekleyin. Evet, bardaklara ne yaptık? Bisküvilerimizi yerleştirdik. Ardından çilekleri etrafına diziyoruz. Dik olarak muz tercih ettiyseniz muzları diziyoruz. Sonra soğumuş olan muhallebimizi dökelim üzerine. Sonra tekrar üzerine bisküvi koyuyoruz tekrar. Üzerine çilekle veya muz tercih ettiyseniz muzla tekrar süslemeyi yapıyoruz. Ve bu kadar. Afiyetler olsun. Ne yaptık? Magnolia tatlısı yaptık. Videomuz devam ediyor. Mutlaka dinleyin diyorum. Ödev yaptıramıyorum, zorla yaptırıyorum, zorla bile yaptıramıyorum diyorsanız mutlaka dinleyin. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın. Evet, tatlımızı bitirdik. Şimdi gelelim. Beni ziyaret eden dostlarımın isimlerini paylaşmak istiyorum. Onlara teşekkürlerimi sunuyorum. Marifetli Eller, Mecbure'nin Dünyası, Benim Renkli Dünyam, Tatlı Sanatı, Lezzet Sitem, Gülbahar'ın Mutfağı, Esin Prenses, Limon Çiçeği, Kendimce İşler, Gezi ve Yemek Tarifleri, Cansu Yazıcı Evcil, Ana ile Oğlu, Zeyno'nun Mutfağı, Papatya Mutfağım, Keyfi Lezzetler, Bir Tutam Lezzet, Lezzetli Yemek Tarifleri, İğnemin Mucizesi, Gülhan'ın Hayatı, Gülnaz'ın Mutluluk Evi.
Devam ediyorum. Bunlar sürekli kanalıma gelip beni ziyaret eden arkadaşlarım ve ben de onları yalnız bırakmıyorum. Tabii ki dönüşümü mutlaka yapıyorum. Filizce, Kendimce. Hacer'in pasta tarifleri. İnşallah yanlış okumamışımdır. Pastacı Kız Zeynep, Elif Yürek, Lezzetli Tencerem, Pembe Anne, Cevizci Esma, Başoğlu Ramazan, Yemek Lideri Sizsiniz, Gözde'nin Çat Kapı Dünyası, Mustafa Çaylı, Zeynep'in Sade Mutfağı. Bunlar alabildiklerim ve tabii daha çok var. Sırayla hepsi en son videoma yazılanları aldım. Daha yazmadığım var. Şimdi ne yapalım? Diğer etkinliğime geçelim. 1. sınıf çocuğunuz varsa 1, 2, 3 değişmiyor. Ödev yaptıramıyorum. Zorla bile yaptıramıyorum. Biz anne babalar bunu çok kullanıyoruz, söylüyoruz. Gelin bakalım neler yapmamız gerekiyor. Hep beraber dinleyelim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok önemli biliyorsunuz. Sosyal medya sayfalarınızda da paylaşım yapabilirsiniz. Birbirimize destek olursak daha çabuk büyüyebiliriz. Teşekkürler. Şimdi geçelim etkinliğimize. Bana iyi gelen size de iyi gelsin. Evet, konumuz ödev. Çocukları ödevleri severek yaptırmak, kitapları severek okutmak mümkün mü? Mümkün. Peki biz neden hala bunu zorla bile yaptıramayacak haldeyiz? Çocuklar kitap okumayı, ödev yapmayı sevmiyorlar. Neden? Çocuklarımızın akademik ve kariyer gelişimleri özellikle ilkokul seviyesinde ödev ile hiçbir alakası yok. Bu konuda yapılan bilimsel araştırmalar var. Özellikle 1. 2. ve 3. sınıfta ödev yapmanın çocuğun ders başarısında herhangi bir etkisinin olmadığı kanıtlanmış. Hatta bu araştırmaya göre ilkokulda bu etkinin hiç olmadığı, ortaokulda biraz etkisinin olduğu, lisede biraz daha olduğu görülmüştür. Aslında ödev meselesi sorumlulukla alakalı bir şey. Yani bir insanın sorumluluk bilinci gelişmişse eğer ödevini yapar ama sadece ödevini yapmaz. Yatağını da toplar, oyuncağını, oynadığı oyuncağını da toplar. Toplamayı bilir, masadaki kendi tabağını kaldırmayı, hatta onu sudan geçirmeyi de bilir. Kendi kıyafetlerini kirli sepetine atmayı da bilir. Yani bu kendi ile alakalı konulardaki sorumluluklarını yerine getirmeyi bilir. Bunu sadece maalesef ödeve bağlıyoruz ve şöyle düşünüyoruz. Ödevini yapmazsa sorumluluğu gelişmez diye düşünüyoruz. Hayır, önce sorumluluk gelişir, ödev sonra gelir. Sorumluluğu gelişmiş bir insan ödevini yerine getirir. Fakat özellikle ilkokulda ödev konusunda artık takıntı boyutunda çocuklara baskı yapıyoruz.
Öncelikle şunu kabul edelim. Ödev ilkokulda çocuğa herhangi bir şey katmıyor. Bırakın katmayı, eğer ödev baskısı çocuktan pek çok şey götürüyor. Aslında çünkü çocuğa yaptığımız o baskı, o psikolojik şiddet, hakaretler, ödev sırasında gösterdiğimiz hakaretler. Çünkü biz sadece ödev yaptırmakla ilgilenmiyoruz, bir de bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz. Çocuklara bu ödev sırasında yani onların eksik olan yönlerini tamamlamaya çalışıyoruz. Bu bizim görevimiz değil çünkü biz anne babayız, öğretmen değiliz. Öğretmen bile olsak aslında bu yaptığımız çok doğru değil, sürdürülebilir de değil. Aynı zamanda da çocuğun gözünde öyle bir algı oluşturmamalıyız. Çünkü biz anne babayız. Bu ödev konusu çocuklar üzerinde nasıl bir etki oluyor? Buyurun dinleyelim. Birinci sınıfta çocuklar yeni harfleri öğrendikçe mutlu olurlar. Eve geldiklerinde bizimle konuları paylaşırlar. Fakat daha sonra eve çocuklarla beraber başka şeyler de gelir. Bunun adı da ödev ve bu ödev zaman içerisinde baskının da artmasına sebep olan bir güç haline gelmeye başlar. İşte orada çocuk şunu anlar. Hayatıma ne zaman ki bu okul girdi, bu defter, bu kitaplar girdi ve ben sürekli olarak baskı altına alınmaya başladım. Bir anda çocuğun hayatı değişmiş olur. Birinci sınıfta İşte bu değişim çocukta ödevin, dersleri ve kitabı sevdirmemeye, nefret ettirmeye başlıyor. Hatta okuldan da nefret etmeye başlıyor. Özellikle birkaç ay içinde çocuk okula gitmeye alışmış fakat birkaç ay içerisinde veya 2-3 ay sonra da okula gitmek istemediğini ifade etmeye başlıyor. Biz de zannediyoruz ki okulda başına bir şey geldi. Aslında evde başına bir şey geldi. Çünkü çocuk artık bu süreçten okula ders, eve geldiğinde yine sürekli başında öğretmen ve öğretmenler görmek çocuğu artık bunaltıyor ve bir şekilde kaçmak istiyor. Özellikle bu ilkokulda birinci sınıfta çocukların karnım ağrıyor, karnım acıktı, başım ağrıyor, midem bulanıyor, tuvaletim geldi gibi sebeplere dersten kaçmaya çalışmaları. İşte aslında bu bir yardım çığlığı. Çocuk bir şekilde buradan kurtulmak istiyor artık. Bu bir savunma mekanizması haline geliyor. Bu baskı devam ettikçe de tabii ki çocuk farklı yöntemler geliştirmeye çalışıyor. Ödev verilmedi, öğretmenimiz bugün ödev vermedi gibi yalanlara başvuruyor. Eskiden bu daha çok yapılıyormuş fakat şu an ödevler öğrencilerden çok WhatsApp'tan velilere veriliyor. Ama sonuçta çocuk bir şekilde kaçmak istiyor. Bu baskıdan yapamadığını anladığında artık bundan kurtulmayacağını çözdüğünde şöyle oluyor maalesef ki. Aslında burası en tehlikeli kısmı. Artık ödev yapan bir çocuğunuz olacak. Baskıya devam ederseniz ödevlerini gelecek ve çok güzel bir şekilde, uysal bir şekilde sizin emirleriniz doğrultusunda bu ödevleri yerine getirecek. Fakat bir amaç için yapacak bunu ve yine kaçmak için. Yapayım da kurtulayım. Savunma mekanizması bu sefer böyle bir yöntem geliştirecek ve çocuklar da artık ödevlerini kurtulmak için yapmaya başlayacaklar. Yani artık bu beyin bir şey üretemez halde sadece şunu yapacak kadar bilgi sahibi olayım yeter.
Ezberleyeyim, o anda işimi görsün ve ondan sonra da işim bittikten sonra rahatlayayım diye düşünecekler. Çocuğun bilinçaltında çünkü başka bir şey var. İleride de kaçma yöntemleri uygulayacak dersten, okuldan, eğitimden, hatta sizden. Çünkü şöyle düşünecek. Çocukların bilinçaltında defterin, kitabın ne kadar kötü bir şey olduğu, bunlar yüzünden kendisine sürekli bir zorlama, baskı yapıldığı, o güzel aile yapısının bozulduğu, anne babanın bile sırf onun yüzünden dersler, ödevler yüzünden birbiriyle tartıştığı, kendisine baskı uygulamaya başlandığı, hakaretler edildiği, hatta şiddet uygulandığı bir güç olduğunu anlamaya başlıyor. İşte burada sonraki yıllarda bunun acısını çıkarmak için metabolizma bekliyor. Anne baba olarak çocuklarımızla pek çok hatalar yapabiliyoruz ama ödev bu hatalardan belki de ilkokul döneminde %50'sini kapsıyor. Şu baskıyı ortadan kaldırırsak geriye kalanları inşallah zamanla halledeceğiz. Ama büyük pay ödevde, derslerde. Çocuklarımızın sürekli ders başarısıyla ilgilenmeye devam edersek onların başka diğer özelliklerini geliştirmek için destek bekleyen diğer özelliklerini maalesef bir daha hiç geri getirilemeyecek şekilde köreltmiş oluyoruz. Çocuğunuz 2 + 2'yi bir yıl sonra da öğrenir, merak etmeyin. Ama çocuğunuzun özgüveni, otokontrolü, öz saygısı, bunlar vaktinde geliştirilmezse, vaktinde temeller atılmazsa ondan sonrası çok daha zor olacaktır. O yüzden biraz rahat olmaya çalışın. Şu ödev konusunu bir kere çocuğun sorumluluğu olarak görmeye çalışın. Çocuk önündeki kelimeyi okuduğunda takdir edin, tebrik edin. Hatasını bulmaya çalışmayın. Doğru yaptığında tebrik edip bir yanlışında hemen yargılama yaparak aşağılama, tehdit, şiddet yapmayın. Çocuk bir süre sonra sizin söylediklerinizi algılamıyor. Size öyle bakar, boş boş bakar. Çünkü beyin artık üretmeyi bıraktı. Çünkü beyin artık şunu söylüyor ona. Ya yanlış yaparsam, ya tam tersi olursa. Doğrular üzerinde durun. Yüzünüzün güldüğünü görsün çocuk. Yanlışları okulda tamamlayacağını, doğruları ise evde herkesle paylaşabileceğini, onları bu şekilde mutlu ettiğini, evde sergileyebileceğini, daha mutlu olduğunu ve beyninin de her şeye cevap verme isteği uyansın çocukta. O yüzden acele etmeyin. Çocuğum ödev yapmıyor, geri kaldı diye kaygıya kapılarak çocuklarınızın üzerine gitmeyin. Çünkü bu yaptığınız şey onların okula olan sevgisini öldürüyor. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Bu yanlışları bütün anne babalar yapıyor. Lütfen dikkat edelim.